Evet, şimdi aşağı yönlü atış hareketindeyiz arkadaşlar. Burada aşağı yönlü bir atış hareketi olabilmesi için cismin kesinlikle bir ilk hızının olması gerekiyordu. Serbest düşme olması için ilk hız ne olacaktı? Sıfır olacaktı. Cismi belirli bir ilk hızla attım. Cismin nedir? Bir yere çarpma hızı vardır. İlk olarak formülleri verelim. Arkadaşım burada h'ı veren ifade V0 çarpı t artı 1 bölü 2 gt kare. Neden artı? Çünkü cisim hızlanıyor. Yavaşlasaydı eksi olacaktı. Yere çarpma hızını veren ifade ise V0 artı G çarpı T'dir. Yine buradaki zamansız hız denklemimiz V yerin karesi eşittir V0'ın karesi artı 2GH bağıntısıyla ne yapılır? Bulunur. Bunlar formül. Arkadaşım bak, biz bunu başka nasıl yaparız? Bunun pratik yöntemi nedir? Örneğin bir cismi 20 metre bölü saniye hızla aşağıya doğru atalım. Burada ne olur? Arkadaşım aşağı doğru gittikçe her saniye hızımız kaç artacak? 10 artacak. Birinci saniyede hızımız 30 olur. İkinci saniyede hızımız 40 ve diyelim ki üçüncü saniyede cisim yere çarpsın. Hızımız ne oldu? 50. Hızı her saniye 10 arttırarak buluruz. Peki alınan yolları nasıl bulacağım? Bakın hızları şu şekilde böldüm. Birinci kısımda ilk hızın üstüne 5 eklediğimizde neyi verecektir? Alınan yolu verecektir bu mesafede. Bu aralıkta ilk hızın üstüne 5 eklediğimizde yine h yüksekliğini verir. Ve bu aralıkta ilk hızın üstüne 5 eklediğimizde h yüksekliğini ne yapacaktır? Verecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Soru çözümüne geçiyoruz.
Aşağı yönlü atış hareketi birinci soru. Havasız ortamdaki cisim 3 saniyede yere çarptığına göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Değerli arkadaşım, cisim aşağı doğru atılınca her saniye hız 10 artardı. 3. saniyede yere çarptığı için yere çarpma hızımız ne oldu? 50 metre bölü saniye oldu. Birinci önermemiz doğrudur. Atıldığı yüksekliği bulmak için hızları şu şekilde ayırdığımızda arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada almış olduğu yol ilk hızın üstüne 5 ekledim 25 metre. Bu aralıkta alınan yol ilk hızın üstüne 5 ekledim 35 metre. Bu aralıkta alınan yol ilk hızın üzerine 5 ekledik 45 metre. 105 metre midir toplamı? Evet. Cisim atıldıktan 2 saniye sonra yere çarpmasına 45 metre vardır. Atıldıktan arkadaşlar 2 saniye sonra hızı kaçtır? 40'tır. Ve yere çarpmasına 45 metre var mıdır? Vardır. Aranan seçenek E seçeneğidir. İkinci soru. Havasız ortamda aşağı doğru 30 metre bölü saniye hızla atılan cisim yere 60 metre bölü saniye hızla çarptığına göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşım 30 ile 60 hız, yere çarpma hızımız 60.
Bunun hızı her saniye kaç artardı? Her saniye 10 artardı. Demek ki cismimiz 3 saniye hareket etmiştir. Birinci önerme doğru. Yüksekliği 135'tir. Nasıl buluyoruz yüksekliği? İlk hızın üstüne 5 ekledim. 35 burası, 45 burası, 55 burası. Topladığımızda 135 metre midir? Evet. Harekete başladıktan sonra cismin ivmesi artar demiş. Havasız ortamda ivmemiz sürekli tüm atış hareketlerinde neye eşittir? Yer çekimi ivmesine eşittir. Bundan dolayı aranan seçenek 1 ve 2'dir.